Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün WhatsApp yerine e, kullanılabilecek dört adet program göstereceğim. E, bu dört adet program e, az çok tahmin edebiliyorsunuzdur ama gene göstermek istedim. Hemen geçelim. Şuradan e, ilk başta yerli olarak Bip'i göstereceğim. E, bu yerli bir mesajlaşma platformu. E, Turkcell'e bağlı olduğunu biliyorum. Yani e, ben Turkcell'liyim. Bip'i kullanıyorum. İnterneti e, normal paketimden yemiyor. Yani ben onun için kullanıyordum bunu. E, ama şimdi e, bayağı kişi buna yönelecek gibi gözüküyor. Onun dışında e, Telegram var. Telegram'da e, çok güvenemiyorum ben Telegram'a. Çünkü Telegram e, vid- yani videoları atıyorsunuz, mesajları atıyorsunuz. Bu Telegram'ın sunucularından silinmiyor. Ama e, kullanan çok kişi var. E, onun için bilmiyorum. Telegram'ı da kullanabilirsiniz. E, bence en mantıklısı olan da Signal, e, gizli mesajlaşma. Adamların iddiası e, hiçbir bilginizi satmıyorlar, gelir, gelir elde etmiyorlar vesaire. Bunu da kullanabilirsiniz. E, ben de bunu kullanacağım bundan sonra büyük ihtimal. Zaten kullanıyordum bir ara. iki yüz bin falan indirme varken e, yaklaşık bir altı ay önce. Sonra silmiştim. E, sebebi de e, biraz bana şey gelmişti o zamanlar. İki tane mesajlaşma programı ve kimsenin kullanmadığı bir programa gerek yok gibi düşünmüştüm. Onun için silmiştim. Dördüncü olarak da Viber indirebilirsiniz. E, bunu da az çok bilmiyorum ama öneren çok kişi olduğu için ben de önermek istedim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, bundan sonra çok güzel içerikler gelecek. Haberiniz olsun. E, kanala abone olduktan sonra da bildirim çanını açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.